Evet arkadaşlar bugün mandolya tatlısı yapacağız. Mangolya. İlk önce cevizlerimizi güzelce kırıyoruz. Bu şekilde. 3 yemek kaşığı nişasta 2 yemek kaşığı un. Koy koyduk. koyduk. Teker koyuyoruz bir bardak. Su şekilde bir bardak koyduk şeker. Evet. şekilde arkadaşlar çok yani çok böyle izliyoruz. Yumurta sarısını koyduk. Bir litre süt koyuyoruz. Hepsini, Hepsini koyacağız yani bir litre. Ne kadar su olsa daha güzel tadı gelir pekele iyice karıştırıyoruz. Bir paket biskvit petibör kullanıyoruz. toz haline getiriyoruz. toz haline getireceğiz. Bu alt katmanı için evet alt katman için kullanacağız. Fındıkla karıştırıp alt katmana koyacağız. Evet. <laughs> Burayı hazırlatabiliriz Ben bir yerde sesim kötü gelebilir. Değil mi? Kısa ateşle karıştırıyoruz. Hamarat ateş. <laughs> süme yapıyor. Yırtıldı mı? Bir, bir kullandık arkadaşlar. Petöbür. Bu, bu muhallebi yapıyoruz şu anda. Şimdi süs de kreme koyacağız. 200 mili Şu şekilde pütübürümüzü koyuyoruz. Ay, koyuyoruz. Fındıkımızı koyuyoruz. Fındık. Bir hocamız koyuyor kalın. De Peki bunu de koyuyorlar değil mi? Ne? Bu. Biz boşuna mı aldık bunu? Ne? Şey? Çok fazla. Şu şekilde iyice eziyoruz. Evet. Çok iyice evet. olması evet. lazım. Evet. Çünkü Hale haline evet, Yoksa hale getirilmeliyiz. Yoksa bu katılarımız evet. ağzımıza girer evet. ki su olmaz. Evet. Tamam. Şu şekilde koyuyoruz şey. kremimizi. Şekerle karıştırıyoruz. Kısı ateşle. Bir arada da şöyle eziyoruz. Muzlarımızı kesiyoruz mangole için. Şu şekilde. Biraz kalın olsun değil mi? Evet. Birazcık kalın olsun. Evet. Bu, bunu süs olarak kullanacağız. Üstüne koyacağız. Çok güzel yani Bir ekliyorum. yandan da karıştırıyoruz. Evet, bir yandan da karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bir, iki tane daha konu öneceğiz. Küp küp. küp, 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 küp. Her birine 5 tane gidiyor. Ya, kıvamlaşıyor. Tane. Sekirdek. Kıvamla e, katılaştı. Evet. Bir tane Biraz birazdan karıştırıp kapatacağız. Muhallebi yani sekir şey gibi oh. olmuş. Ee, kıvamı güzel olması evet. lazım. Eğer kutmazsa tadı güzel olmaz, cıvık olur. Karıştırmam lazım. Bakayım size biraz kıvama bakacağım. Sekedi -be set oldu. oldu. Bak sarılaşmış biraz. Görkeyim. Yumurta sarısını koyduk, birazcık sarı çıkmış. Bu normal bir şey arkadaşlar. Bir kasık Muhallebi tereyağı çıkmıyor. kullanacağız. Muhallebi. İçine vanilya koyuyorsunuz. Bu tabak kullanacağız biz sekilde bunlara koyacağız. Su sekilde balinye koyacağız. Ya, koyduk ya, zaten. Bir Suki tane son, tek. Sekilde koyduk verdiklerimizi. 125 gram tereyağı alıp Koyuz. koyuyoruz. <gülüyoruz. gülüyoruz> Incilli kurabi tarifi de vereceğiz bu şekilde. 125 gram tereyağı kullanacağız. ilk önce. Evet, kremimizin son o hali şu şey şekilde. Var. Kremimizin son hali. Abi, şu şekilde de bir şekilde bir yandan da incik kurabiye yapıyoruz. Ya Karıştır. Un ya. koyduk, bir yağ koyduk, bir yumurta bir koyduk. Nişasta da koyduk. Bir kaşık tatlı kısı tarçın koyduk. Tozu. kapatma tozu. bir paket kullanacağız. Çok şükür. Bir pakete valine koyacağız. Karıştırıyoruz ufak ufak. <laughs> şekilde bir süt kullanacağız. Bir bardak da olmadı yani. Şekilde bir bardak un um koyduk. Su muhallebi de dolaba koyuyoruz şekilde e, elimizi de yoruyoruz. Elimiz çok temizdir bu arada. Şu şekilde elimizle ayarlıyoruz. Arkadaşlar biz bu Dubai ye çikolatasını yedik. Çok güzeldi. Öneriyoruz. Sadece 30 TL. Bunu deneyin arkadaşlar. Çok güzel. Böyle çok güzel kıvam olacak arkadaşlar. Bizim dediğimizi yaparsınız şekilde hamarat elimizle koyuyoruz. Elimizin lezzeti girmesi lazım yoksa hiçbir tadı olmaz. Göz ayarlığıyla eee şey tereyağı. Pardon sıvı Su şekilde arkadaşlar. Koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bu Seyde de un kurabiyesi yapacağız. Dört evet. tane. tane çeşit yapacağız. Biraz daha da kuş, kuş pasta yapacağız. <gülüyor> Bu <gülüyor> videoda dört tane çeşit pasta yapıyoruz arkadaşlar ya. <laughs> Siz pudra şekerimizi açıyoruz? Bir bardak. Bir bardak pudra şekeri ilave edeceğiz. Evet koyuyoruz bir bardak. İyice karıştıracağız birazdan da unumuzu ilave edeceğiz. Birazdan unumuzu ilave edeceğiz. 3 bardak un koyacağız. bir bardak. 1. Bardak, birinci bardak. Koyduk. İkinci bardağımız. Bu sonuncusu. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Şimdi de çok iyice olması lazım. Arkadaşlar bu un kurabesi için yapıyoruz. Şimdi iyice yoğuruyoruz. Süs şekilde yoğuruyoruz. Bak bu kıvamlar olması lazım. Şekilde incirimizi incirimizi eziyoruz. Inci kurabesi için. Karasık oldu bu ama gidare şekilde bir acık yağ koyulanıyoruz. Ya sürüyoruz. Yapışmaması için. Bu evet, evet. Şekilde mi? un kurabemizi buraya koyacağız. Ee, buraya delik açmanız lazım. Çünkü çileklerimizi koyacağız. Ee, çilek, leçel, leçeli. çilek koyacağız. Çilek leçeli koyacağız de ortasına da se kullanacağız. Çilek leçeli. Çilek maalesef almadık. Arkadaşlar bunların tarifi bunların tarifi net olarak yazacağım. onu da unutmayın okumayı. İnci kurabiyemizi hamur hamuru yapıyoruz. Yani. Süsek geldi. Ya. Bir şeyle değil mi? İncimizi ilave ediyoruz. Bak böyle bir şey yapıyordu. Elma Hı? kurabiye gibi oldu. Ama bu inci kurabiye. 8'de yap yapıyoruz. İnci kurabiyem için Kadınıcım. borcam Kadınıcımaya. kullanıyoruz Kadınıcımaya. arkadaşlar. Evet arkadaşlar. De <laughs> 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 Bütün detaylarını çekiyorum. Başka ne istiyorsunuz yani? <laughs> arkadaşlar da de hangisi güzel gözüküyor? Bence bu. <laughs> Bu neye benziyor arkadaşlar? <laughs> neye benzersiniz? Yoruma yazın. Arkadaşlar çok güzel bence oldu ya. Yorumlarınızı bakacağım. Köşteve <laughs> <laughs> köşteve pasta <laughs> da <pastada> yapacağız. <laughs> Belki yapacağız ama bilmiyorum yani köşteve pasta yapalım <laughs> mı arkadaşlar ya bilmiyorum <laughs> ya. Çok yani çok burası, yani burası dağınık oldu. Evet, Arkadaşlar mı? bu videoya tam 5000 like gelmesi lazım. 52 kişi görmesi lazım bu videoya. O konuda siz yani hani sorur, deyiz, sorur musunuz yani gidin paylaşın bu videoyu. Bir de bir de. Arkadaşlarınıza gönderi TikTok attım ben ne yapayım? Midat azansını attım. Evet. Şu şekilde çilek leçelini koyuyoruz. Kavaklar, Koyuyorsunuz yani çilek. Çok <laughs> güzel. Evet, özel bir kalbimiz var. Evet, bu özel yaptık. Müthiş <laughs> Acaba bunu kim yiyecek? Sonra size, evet, size ya, bir ayrı video çekeceğim. Bunu özel kim mi? yiyecek? Biz, biz, biz Arkadaşlar, bu videodan sonra temizlik <laughs> videosu da gelecek. <laughs> o, da, o da belki besbinla gelirse özel yapacağız yani özel video. <laughs> Arkadaşlar bu sizin <gülüyor> için. Mutluydu <laughs> ya, Evet arkadaşlar şekilde. <laughs> bu da da bu da inci kurabiye, bu da da un kurabiye. Mandolet tatlısını tabii ki unutmadım o dolaptadır. Arkadaşlar şekilde kaç tane çıktı sabi? Evet ne? arkadaşlar şekilde. Şekilde bu inci kurabiye. <laughs> evet şekilde <sürekli> <laughs> Muhallebemizi <gülüyor> dolaptan çıkarttık şekilde sonucu altında e, biskvit ve ceviz, kırmıştık onu koyduk. Fıstıktır. Fıstık mıydı? Fıstık. Fındık koyduk. Şekilde muz koyacağız. Kenarlarına koyacağız. Kenar yani muz. İstersen, istersen de, iste iste. Şekilde arkadaşlarım. Tepsi. Hadi. Bu vadin. Evet arkadaşlar şekilde. Arkadaşlar şekilde. Yani? Evet arkadaşlar bu şekilde yapıyoruz. Koyacağım muz koyuyorsunuz. koyuyoruz. Koy. Şekilde muz iki tane üstüne koyacağız güzelce. Sonucunu göstereceğim arkadaşlar çok Oldu merak mi? ediyorum. Hı? Evet arkadaşlar şekilde. Bu kenarda da e, inci kurabiye yapıyoruz. Evet arkadaşlar şekilde. ben bakayım

Bir yandan da süsleri koyuyoruz muzları yani. <laughs> evet arkadaşlar şu şekilde. Evet arkadaşlar şu şekilde oldu. Sonuncu yani. <laughs> Şimdi de un kurabiyemizi koyuyoruz. İnci kurabiyemiz şekilde oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. E, pastamızın son halleri. E, unlu kurabiye bu şekilde oldular. Birazcık böyle biz ee, çok güzel yapmamadık. Ama yine de güzel. Bu e, ince kurabiyenin tadına bakarsanız çok bayılacaksınız. Eminim. Çok güzel. Hepsi de bence güzel oldu. Ama bu 10 kurabiyeleri böylece e, yamuk oldu. Susik'in de mandolya tatlısı son halleri. Bu kadar da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.